İlçemizi çevre yoluna bağlayan Niksar Caddesi yolu esnaflara ve sürücülere yetersiz hale geldi. Yapmış olduğumuz röportajlarda Kancanlar Otolastik İşletmecisi Ali Kancan, Aydın Unlu Mamulleri İşletmecisi Aykut Ay ve araç sürücüleri şikayetlerini dile getirdi.
Merhabalar. Ben Niksar Caddesi'nde de bulunan Aydın Unlu Mamulleri işletmeciliğini yapıyorum. Ünye'de seçimler olalı bir sene oldu ama hala bir şeyler yapıldığını göremiyorum. Ama en çok isteğim şu Niksar Caddesi yolunun bir an önce yapılmasını istiyorum. Çünkü çevre yolu yapıldığından beri artık Ünye Niksar Caddesi Ünye'nin bel kemiği gibi bir şey oldu. Çevre yolundan gelen Ünye Niksar Caddesi'ni kullanıyor. Yollarımız bozuk ve ben sürekli çalıştığım için, araçla bu yolu kullandığım için zorluklar yaşıyoruz. Birçok esnafımız da bu yoldan şikayetçi. Artık ne yapılacaksa yapılsın, Ünye'de bari tek Niksar Cadde yolumuz bari yapılsın. Yani bu yol hakkında kim ilgileniyorsa, kim sesimizi duyabiliyorsa bari şu Niksar Caddemizi yolumuza sahip çıkalım, yapalım.
Değerli kardeşim, Niksar Caddesi üzerinde büyükşehir, büyükşehir dedik. Büyükşehir büyüdü. Büyüdü ama neyle büyüdüğünü bilemiyoruz. Şuranın bugün havalar yağmurlu gerçekten. Yaz sezonu tozdan ne yapacağız bilmiyoruz. Bir geçmişte belediye başkanımıza yahut da itfaiyeci arkadaşlarımıza çağırıyorduk. Her sabah, her öğlen, her akşam bu cadde sulanıyordu. Ama şimdi ise itfaiye aradığımızda Büyükşehir arayın, biz bir adım atamıyoruz diyor. Büyükşehir arıyoruz, sıraya alındınız diyor. Bir yıla, neredeyse bir yıla yaklaşıyor. Şu caddeden bir sefer daha sulandığını bir sabah duydum. Uçak gibi geçiyor. İtfaiye nereye gittiği belli değil. Geri gelirken de nereden geldiği belli değil yani. Bu cadde ne olacağını Büyükşehir'e sormak istiyorum. Nasıl büyükşehir, nasıl büyüdük merak ediyorum. Yollar alabildiğine sebze yol haline geldi. Asfalt olmaktan çıkmış. Şeyden giderken bakıyorsun asfalt kütür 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 kütür, araçlar sanki köy yolunda gidiyor. Yapılalı beri bir sefer daha tamir görmüş değildir. Bir sefer daha yol nasıl bozuldu, nereden bozuldu, ne yapılıyor? Ne Büyükşehir'in haberi var, ne Ünye'nin haberi var, ne karayollarının haberi var. Merak ediyoruz. Kim yapacak? İlgililere bunu duyurmak istiyoruz.
Biz de araç sürücüleri olarak bu yoldan bayağı şikayetçiyiz. Artık yeter. Yetkililerin bir an önce ilgilenmesini istiyoruz.